Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Halk TV'de, Liderler Özel'e konuk oldu. Davutoğlu'nun sözlerinden çıkan satırbaşları şu şekilde: bazı şeyler vardır ki bazı konular çok sık gündeme gelmeye başlamışsa, olmamış olsa bile öyle bir korku iklimi oluşur ki o olmuş gibi bir siyaset psikolojisi ortaya çıkar. Bu konularda konuşurken hepimizin çok dikkatli, çok özenli olması lazım. Ama dikkat ve özen önce iktidara düşer. İktidardakiler özenli ve dikkatli bir dil kullanmazlarsa, Türkiye'yi kaosa sürüklemek isteyenlerin zihinlerinde bir planın altyapısı zemini oluşur. Sayın Erdoğan'ın, Sayın Akşener için, başınıza bakalım daha neler gelecek gibi ifadeler kullanması ülkedeki iklimi bozar. Türkiye'de artık, faili meçhul dönemi yok, diyor iktidarın sözcüsü. Doğru, çok güzel. Peki, faili malum olanlara ne ceza verdiniz? Selçuk Özdağ'a saldıranlara ne yaptınız? Bunlar cesaretlendirir bazılarını. Bütün siyasiler şunu demeli, herhangi birimize yapılan saldırı hepimize yapılmış demektir. Bana da geliyor gittiğim birçok yerde, aman efendim dikkat edin, değişik kanallardan geliyor. Şu anda da dostça uyarılar geliyor. Bir iki kere koruma amirlerime, aman dikkatli olun Sayın Başbakan'la ilgili bazı şeyler geliyor, diye. Bu bir kahramanlık meselesi değil. Hepimizin teyakkuz halinde olması gerekiyor. Bizim topraklarımızda yaşayan siyasi liderlerin mücadeleye hazır ama tedbirli olmak lazım, korkarak yol alınmaz, demokrasi cesaretle konuşanların olduğu yerde yeşerir. Endişe duyduğum otoriterliğin anayasal statü bulması, ifadelerini kullandı.